Merhaba arkadaşlar, ben Orçun Öztürk. Net Öğretim C# kursunda bu derste metotları işleyeceğiz. İsterseniz metotlar hakkında genel olarak bir bilgi vererek başlayalım. Metotlar içinde bir veya birden fazla deyimden oluşan kod parçalarıdır ve nesneler içindeki hal ve davranışı belirlemek için kullanılırlar. C# içerisinde icra ettiğimiz her şey aslında metot kullanılarak icra edilir. Dolayısıyla C# programlarının en önemli kısımlarından bir tanesidir metotlar. Yapısal olarak metotlara baktığımızda sınıf veya struct'lar içerisinde oluşturabiliriz metotları. Ve oluştururken erişim seviyesi, geri çevireceği değer türü, ismi, metod adı yani ve parametre alıyorsa bu parametreleri belirleyip kullanabiliriz. Bu dersimizde çok yüzeysel olarak metotların genel anlamda neler olduklarına bakacağız. Fakat bundan sonraki derslerimizde metotların özelliklerinden daha detaylı şekilde bahsetmeye çalışacağım. Özellikle referans ve out türlerinden bahsedeceğim parametre olarak. Param türünden bahsedeceğiz. Geri çeviren diğer türlerinden ve statik metotların neler olduğuna bakacağız mesela. Fakat bu dersimizde genel olarak bakacağımız için isterseniz hemen içerisinde metot oluşturabileceğimiz bir tane sınıf oluşturalım. Bu sınıfa da metotlar sınıfı ismini verelim. Metotlar sınıfı diyelim. Bir saniye. Şöyle. Metotlar sınıfını oluşturduktan sonra bunun içerisinde bir tane metot oluşturalım isterseniz. Biraz önce bahsettiğimiz gibi ilk önce erişim seviyesini belirliyoruz. Burada public olarak bir metot oluşturacağız. Geri çevireceği tür void olacak. Yani geriye herhangi bir değer çevirmeyecek bu. İsim olarak da yazdır diyelim. Ekrana bir yazı yazdırsın. Parametre almıyor ve parametre alacak olsaydı arkadaşlar şu hemen isimden sonra açtığımız parantez içerisine bu parametreleri yazıyorduk. Şurada console writeLine kullanarak ekrana merhaba dünya yazısını yazdıralım isterseniz. Dikkat ederseniz metodumuzda bundan başka herhangi bir şey yok. Yani bu metodumuzu çalıştırdığımızda içerisinde sadece bir tane deyim var, bir tane komut var ve bu da aslında başka bir metot ki console writeLine metodu. Ve bu metodu çalıştırıp ekrana merhaba dünya yazısını yazdıracağız. Bu metodu kullanmak için ise şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Burada metotlar sınıfının bir nesnesini oluşturmamız lazım ki bu nesne içerisindeki de metodu ondan sonra kullanabilelim diye. Buna sınıf ismini verelim bu oluşturduğumuz nesneye. Ve hemen new Bu nesneyi oluşturduktan sonra sınıf nokta, dikkat ederseniz yazdır metodu hemen ekranda gözüküyor şu kısımda. Yazdırı kullanalım hemen. Şöyle yapalım. Parametre almıyor. Parantez açıp kapatıyoruz. Ve noktalı virgülde bu komutun sonlandığını belirledikten sonra Ctrl F5 ile çalıştırırsak dikkat ederseniz ekranda merhaba dünya yazısının gerçekleştiğini görüyoruz. Dediğim gibi bu basit anlamda, en basit anlamda kullanabileceğimiz bir metot türüdür. Fakat bir tane de size geri değer çeviren bir metot türünden bahsedelim burada. Burada da basit bir toplama işlemi yapan yine public türünden fakat geriye integer olarak değer çevirecek olan bir tane metot oluşturalım. Bu metoda da topla ismini verelim. Şurada bu metot içerisinde iki tane değişken oluşturalım. Bu değişkenlerden int a diyelim eşittir 12 olsun. Int b diyelim ve buna da 23 sayısını atayalım. Ondan sonra da int toplam diyelim eşittir a artı b diyelim. Ve ondan sonra da return toplam diyerek elde ettiğimiz sonucu bu metodu kullanmak isteyen kısma geri çevirelim. Ondan sonra gidip yine program içerisinde oluşturduğumuz nesnede şöyle bir şey yaparsak, burada console writeLine dersek ve console writeLine'dan sonra dikkat ederseniz metotların içerisinde parametre olarak başka metotlar da verilebilir. Bu console writeLine'ın içerisine sınıf içerisinde bulunan topla metodunu kullanmak istediğimizi söylersek ve Ctrl F5 ile programımızı çalıştırırsak 35 sayısının ekranda belirdiğini görürsünüz ki şu matematiksel işleme baktığınızda da 12 artı 23 zaten 35 sonucunu geri çeviriyor. Dolayısıyla geriye değer çeviren türleri şöyle belirliyoruz. Geriye hangi değeri çevireceğini, yani hangi türden değer çevireceğini ve ondan sonra return deyimini kullanarak bu değerin geri çevirmesi gerektiğini söyleyerek metotlarımızı böyle oluşturuyoruz. Geri değer çeviren metotlarımızı. Eğer geri değer çevirmeyecekse return deyimini kullanmamıza gerek yoktur. Dolayısıyla sadece şurada gördüğünüz gibi bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Genel olarak metotlardan şu anlık bu kadar bahsedeceğiz. Fakat dersin başında bahsettiğim gibi çok daha detaylı birkaç tane dersimiz olacak bu konuyla ilgili. Dolayısıyla o derslerimizi de takip edin. Size Net Öğretim olarak iyi günler ve iyi çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.